Visual Studio iki bin yirmi iki ile görsel Python kodlama video serimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Qtdesigner'da yapmış olduğumuz arayüzümüzü Python kodlarına aktarımını yapmıştık. Şimdi ben Visual Studio'yu açıyorum. İlk açılış ekranında çalışma yaptığım masa üstündeki uygulama bütün verilerimi bunun içerisine atıyorum ben. Bu klasörü açıyorum. <clears throat> Evet. Şimdi bir önceki videomuzda dönüşüm hem Python kodu ile hem de terminale bir satır kod yazarak yapmış idik. Ee, yapmış olduğumuz dönüşüm de şuydu. Nobet P'ye. Şimdi artık bu, e, arayüzdeki bütün label'ların, checkbox'ların, combo box'ın, artık diğer, e, widget'ların hepsinin göründüğü kısım. E, şimdi artık bundan sonra istersek şuraya kod yazıp işlemlerimizi yapabiliriz. Ancak biz böyle yapmayacağız. Yani artık burada tanımlayacağımız bir fonksiyon var ise bu fonksiyonun tanımlamasını şu şekilde yapıp ondan sonra işlemlerimize devam edebiliriz. Ama biz bu şekilde yapmayacağız. Ee, dönüştürmüş olduğumuz nobet P Y dosyası aynı zamanda nobet U I dosyası ile ilişkili. Veya bunu buradan dönüştürmüştük. Şimdi biz yeniden bir tane daha bir P Y dosyası oluşturacağız. Yine aynı uygulama klasörümüzün içerisine. Bu P Y dosyamızda P Y dosyamızın içine nobet P Y dosyasını include edip bundan sonraki kod kısmını o sayfa üzerinden yapacağız ki arayüzde herhangi bir değişiklik yaptığımız zaman sürekli olarak fonksiyonlara, değişkenleri, tanımlamaları yapmış olduğumuz sayfa üzerinden ya kopyala yapıştır yapmamız gerekiyor yeni sayfaya dönüştürdüğümüz zaman ya da silip yeniden yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapmamak için arayüz ile, e, kod yazdığımız kısmı ayıracağız. Şuradaki boşluğa sağ tıklıyorum ben. Buradan ekle, yeni dosya, işte bunun adı nobet ana nokta py olsun. Evet, yeni bir Python ekledim. Şimdi kodlarımızı yazalım artık buraya include etme işlemlerine. Öncelikle bir, e, evet, import S Y S diyorum.
Buraya açıklama yanına yazmanızda fayda var. Açıklama satırları ne işe yarar? Açıklama satırları programcının kendi yazmış olduğu programı daha sonra açtığı zaman ne yaptığıyla ilgili kendisine hatırlatmak maksatlı da olabilir. Birden fazla kişi ortak bir çalışma yürütüyorsa diğer programcılara kolaylık sağlaması açısından önemlidir açıklama satırları. Evet, burada yapmış olduğumuz işlem, işlem sistem kütüphanesinin eklenmesi. Evet. Şimdi ikinci satıra geçiyoruz. Ee, from pyqt altı import Qt QWidgets. Burada yapmış olduğumuz işlem ise PyQt altı kütüphanesinden QWidget sınıfı eklendi. Formdaki tüm widgetlar QWidget sınıfına sınıfından alınır. Evet. Burada yapmış olduğumuz işlemde buraya tekrar etmek gerekirse PyQt kütüphanesinden QWidget sınıfını ekledik. Formdaki biraz önce biraz sonra göreceğiniz formumuzdaki tüm widgetlar buradaki QWidget sınıfından alınır. Hemen onu da hızlıca yazalım isterseniz. PyQt altı kütüphanesinden QWidgets sınıfı eklendi. Formumuzdaki formdaki tüm widgetlar, artık Türkçe okunduğu gibi yazdım. QWidgets sınıfından alınıyor veya alınacak. Evet, üçüncü satıra geçiyorum. From PyQt altı evet, from PyQt onu yazmadım. From PyQt altı nokta Qt widgets import yıldız. Buradaki yıldız her şey demek. Burada ne yaptık? Bir üst satırdaki yapılan işlemle alakalı bir durum yine bu. Türetilen her nesnenin başına QWidget eklememek için bütün alt satırda yazacağımız bütün o e, nesnelerin başına QWidgets, QWidgets diye yazmamak için burada bir kısaltma yapıyoruz. Evet. Bir üst şuraya açıklama hashtag'ini eklemedim. Heh.
Bir üst satırla alakalı e, türetilen her nesnenin başına QWidgets, onu düzgün yazayım açıklamada belki, başına Q QWidgets eklememek için yaptık. Evet. Eklememek için kısaltma yaptık. Bunu da yazdım. Ve ondan sonra e, from deyip nobet, şuradaki bizim nobet P Y dosyamızı, yani bizim Qt Designer'dan P Y Python koduna dönüştürdüğümüz arayüzümüzün yer aldığı sayfayı buraya import ediyoruz. Import yıldız, yani tüm bileşenleriyle beraber. Evet. Buradaki yapmış olduğumuz işlem ise yine yazalım. Nobet nokta P Y sayfasındaki dosyasındaki sayfasındaki tüm sınıf işlemleri dahil edildi. Yani artık e, arayüzümün olduğu sayfa ile bu yeni oluşturduğum nöbet ana sayfası artık birbiriyle ilişkili hale gelmiş oldu. Evet, devam ediyoruz yine. Şu anda hala kütüphane eklemiş olduk. Yani aslında şuradaki yapmış olduğumuz ilk dört satır bize bir açıklama satırı yazmak gerekirse yine şöyle e, burada ne yaptık? Kütüphane işlemlerini yaptık. Kütüphane işlemleri yapılacak yazayım. Evet. Şurada kütüphane işlemleri yapıldı. Şimdi tekrar bir açıklama daha yazalım. Burada da artık uygulama, uygulama ve pencere oluşturma işlemleri yapılacak yazayım.
Şimdi onlar neymiş? Onlara başlayalım. Bunun için de önce bir değişken oluşturuyorum. İşte uygulama dediğimiz için değişkenimiz yine aynı şekilde uygulama. Bu bir değişken tanımlaması ama e, kütüphaneden türetilen bir <clears throat> değişkenimiz olacak. Bunu da içerisinde aşağıdaki kodlarda kullanacağız. E, uygulama eşittir QApplication dedim. Ondan sonra parantez içerisine system nokta argument sys nokta argv dedik. Buradaki yapmış olduğumuz işlem, yine şöyle açıklama satırına yazayım. P Y Q T altı kütüphanesinden türettik bunu yine. E, formdaki tüm parametreleri bu uygulama adlı değişkenimize almış olduk. P Y Q T altı kütüphanesinden türetildi. Formdaki, hangi formdaki? Şuradaki bizim e, artık formumuz bu. Buradakilerin hepsini almış olacağız. Formdaki tüm parametreler parametreler alındı dedim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir değişken daha oluşturacağım. Buradaki e, değişkenimizde yine artık bizim bu şu arayüzün Qt Designer'daki şu bizim arayüzümüzün, şu görsel programımızın bize görünmesi için yapacağımız bir işlem. Şimdi bunu yazıyorum. <clears throat> Buna da pencere genel anlamında bir isim veriyorum. Pen genel, pencere genel e, eşittir Q main window dedim. Aç kapa parantez. Evet, bunu da yine yaptığımız işlemi açıklamasını yazalım. Q main window sınıfından pencere genel, pen genel adlı bir pencere türettik. Pencere türettik. Evet. Buradaki yapmış olduğumuz işlem tam olarak bu şekilde. Q main window sınıfından pen genel adlı bir pencere türetmiş olduk. Ondan sonra şimdi artık biliyorsunuz ki şuradaki Qt Designer'daki dosyamızın uzantısı U I idi. Şimdi yine bu alakası yok bu bunun uzantısının U I olmasıyla ama benzerlik olması açısından U I diye bir değişken oluşturuyoruz yine. Buraya Bizim nobet P Y sayfamızdaki class'ın, yani sınıfın ismini getireceğiz. Dahil edeceğiz bunu. Ki böylelikle o sayfadaki, yani nöbet sayfamızdaki tüm form elemanlarını U I ile çağıracağız bundan sonraki kodlarımızda. Evet. U I, peki o dosyanın ismini, şey, sınıfın ismini nereden öğreneceğim? Nöbet P Y dosyamı açıyorum. Bunun içerisinde işte görmüş olduğunuz üzere şurada class U I main window. Ben buradan bunu kopyaladım. U I main window alt tire aç kapa parantez. Bu satırdan sonra devam ediyoruz yine. U I artık değişkenimi buraya getirdim. Nokta setup U I. Şimdi onu söyleyeceğim. Açıklamasını yapacağım. Bitireyim. Şimdi şu değiş, e, pencere sayfamızı yazıyorum. Pen genel dedim. Evet. Şimdi buraya yine açıklamasını yazalım. Yaptırmış olduğumuz işlemin. Ee, Nobet P Y dosyasındaki form elemanlarımızı yeni açılan pencereye, bunun ismi neydi? Pen genel eklenecek, getirilecek ve bunun üzerinde çalıştırılacak. Buradaki işlemimiz de bu şekilde olmuş olacak. Yine bunu da kısaca bir not edelim. Nobet P Y dosyasındaki form elemanları yeni, yani yeni açılan veya işte oluşturduğumuz yazalım. Oluşturduğumuz e, pen genel penceresinde çalıştırılacak diye ben artık özetleyivereyim. Şuraya da yine açıklamasını yazalım. Buna ne demiştik? Nobet nokta P Y dosyasındaki dosyasındaki class ismini, buradaki class class'ı daha doğrusu yani class'ı, sınıfı dahil ettik arkadaşlar. Dahil ettik. Yani şuradaki U I main window ancak nereden geldi? Nöbet P Y dosyasındaki şuradaki sınıfın adı. Onu buraya dahil etmiş olduk. Evet. Bu ne iş yapacak? O sayfadaki tüm elemanları U I ile çağıracağız. Yani o sayfa nöbet P Y sayfası. O sayfadaki tüm form elemanları U I ile çağrılacak artık. Evet, sona doğru geliyoruz. Bundan sonra evet artık penceremizi gösterebiliriz. Penceremizin ismi neydi? Pen genel nokta show dedim. Aç kapa parantez yaptım. Artık pencerem görünecek. Şimdi burayı bile bile bir eksik bırakayım. Şimdi tekrar yukarıdan bu yapmış olduklarımızı bir çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Evet. Bir geldi gitti. Ama tabii ki buradaki pencerenin ekranda açık kalması için şimdi bu yazacağım kod sürekli olarak sayfanın en alt kısmında kalması gerekiyor. Yapacağımız bütün değişken tanımlamaları, işte devam eden videolarımızda yapacağımız e, veri tabanı işlemleri, kütüphane işlemleri, değişken tanımlamaları, sınıf fonksiyon işlemleri, yazmış olduğumuz bu kod onların hepsinin altında yer alması gerekiyor. Ki bunu yapacak? Buradaki bizim penceremizin ekranda durmasını sağlayacak. Evet. S Y S nokta S Y S nokta exit parantez içinde uygulamamızın ismi direkt zaten uygulama idi. Uygulama nokta exec aç kapa parantez yaptık ve bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi Visual Studio'da bu exec'ten sonra alt tire bırakılmıyor. Diğer versiyonlarda işte Spyder olsun veya diğer şeylerde olsun onlarda alt tire bırakmanız gerekiyor. Burada alt tire yok. E şimdi tekrar sayfamızı çalıştıralım bakalım bizim Qt Designer'da yapmış olduğumuz e, evet arayüzümüz gelecek mi ve ilk defa artık şu anda ekranımıza gelmiş oldu. Yalnız işte şu anda herhangi bir sinyal slot yapmadığımız için, yani hiçbir event eski diğer programlardan bildiğiniz şekliyle yapmadığımız için bunların hiçbirisi çalışmayacak. Bir sonraki videomuzda artık ee, S Q Lite üç S Q Lite üç ile veri tabanı bağlantısı yapıp ondan sonra e, inşallah artık bu alttaki veri e, butonların çalışmasını, onların eventlarını yani olaylarını ekleyeceğiz. E, hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.